Evet arkadaşlar, buradan işte bahar temizliği devam ediyor. Video elimiz takıldığından dolayı kesilmişti. Bu video onun devamı. İşte izlerseniz, ne kadar izlerseniz o siz bilirsiniz. Ee, buradan böyle devam edeceğiz. Şimdi, şimdi burada da yavrularımız var. Onları da bir gösterelim. Nereye? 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 Gel bakalım. Durun, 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 durun. Alın bakayım. Şunları yiyeceğiz. Evet. Alın bakalım. Alın bakalım. Evet arkadaşlar, yavrularımız şöyle şekilli, güzeller. Yani e, anne geliyor devamlı şeyi kapatıyor. Al bakayım. Alın bakayım bu yana. Öbür taraftan ye desem gene şey yapmayacak. Neyse, önemli değil. E, hayvanlar görünüyor zaten. Gördüğünüz kadarıyla. Şöyle üstten çek. Şöyle üstten şöyle çek. İçeriye doğru biraz aldır. Bak böyle daha net görünür, anladın mı? Efendim Uğur. Evdeyim, video çekiyoruz. Evet. E, misafirler derken torunlar var, damat var, Aydın var çay başından. E, tamam, bahçedeysen çık yukarıya. Tamam. Evet. Evet, evet, yeter. Hadi bakalım, siz onları yiyin. Siz onları yiyin. Şimdi burada da görüyorsunuz, bunlar özel yumurta aldığımız e, yumurtalar. Bunlara da yine bu yemden takviye yapıyoruz. Bu yumurtaları ayrı ayrı biriktiriyoruz. Çünkü isteyen arkadaşlarımıza bunlardan karışmasın diye özel ayrı yumurtalarımızdan veriyoruz. Horozlarımızı bindirip e, tekrar yanlarından alıyoruz. Tavuklarımızı üzmesin diye. Evet. Burada da e, var yine. Al bakalım. Yani hepsine ayrı ayrı özel bakım yapmak zorundayız ve yapıyoruz da.
Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk dayıcım, nasılsın?
Ellerim kirli. Şöyle yapalım.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Sağ olasın.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Dayı ne yapıyorsun?
Hoş bulduk.
İyi Allah'a şükür. Hayırdır ya?
Böyle dedik dayımızı bir ziyaret edek yine.
İyi yaptınız.
İşimiz yoktu gücümüz yok.
Biz de video çekiyorduk YouTube kanalına atmak için.
Ufak bir ticaret yaparız belki dedik.
Vay. <laughs>
Akü veririz, pirinç alırız. Bir şey yaparız.
Ya olur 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 olur.
Alır.
Ya pirinç lazım zaten.
Tamam.
Neyse şurayı bir göstereyim ben.
Tamam tamam dayı. Tamam.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ha. Bak arkadaşlar. Şimdi buraya girmiş. Sıkışmış. Yani böyle ufak tefek kazalar oluyor. Hayvanlarımızı takip etmek zorundayız. Yani bunları böyle takip etmezsek hayvanlarımız sıkıntı yaşıyor. Şurada şekli güzel bir yavrumuz var. Tabii yemlen, yemlen işleri yok. Çünkü önleri yem dolu. Yem dolu. Ondan dolayı yemlen işleri yok. Bunlar herhalde yemişler, doymuşlar. Bunları çekmiştin değil mi Güzel?
Evet evet.
Şimdi şunlar bakayım çıkacak mı? Gel bakayım. Gel bakayım. Bunlar ellenmediği için insana biraz ürkekler. Yani karınları tok. Biraz da insana ürkek oldukları için pek dışarıya çıkmıyorlar. Biz de ne yapacağız? Bunları dışarıya değil de yemi içeriye atacağız şöyle. Alın bakalım. Alın bakalım. Şöyle içeriye. Gördünüz arkadaşlar, yani yavrularımız bu şekilde sağlıklı büyüyorlar. Yine e, hatırlatmakta yarar var. Yavrularımız kesinlikle satılık değildir. Kimse e, satılık yavru var mı diye e, sormasın. Sadece görseldir. Hayvanlarımızı yani görüp şey yapın diye e, çekiyoruz. Burada neyimiz var? Tavuğumuz var. Burada da bu horozumuz e, bayağıdır bir rahatsızlık geçirmişti. Öldü, ölüyor, gitti, gidiyor. Yani üç aylık mücadeleden sonra hayvanımızı düzelttik. Artık e, bir iki tavuğa da bunu çekelim diyoruz. E, bu üç dört güzellik yarışı kazandı. Hep kısalarda iyi hayvanlarla yarıştı. Ondan dolayı bir deneme yapalım dedik. Taşını mükemmel kullanan bir hayvan.
Burada da gene bizim imparatorlardan e, küllü horozumuz var. Bu siyah tavuğu da e, bize geçen sene, daha evvelki sene hatta Okay kardeşimiz vermişti. Bir sefer yumurtladı, bir daha da halen yumurtlamadı. Bir buçuk yıldır yumurtlamıyor. Bu horozun yanına koyduk bunu. E, devamlı çiftleşiyor. Artık bundan sonra kız olduğunu, tavuk olduğunu hissedecek herhalde. Horoz gibi ötüyordu. Ona bine bine eşliğe eşliğe artık e, tavuk olduğunu hissedecek. E, yumurtlayacak tahmin ediyorum. Bakalım ya nasip, nasipten öte bir şey olmaz. Şimdi burada da neyimiz var? Yine bakalım tavuğumuz yumurtlamış mı? Herhalde yumurtlayacak bu da. İşte bu şekilde bu hayvanlarımızı e, özel bakıyoruz arkadaşlar. Yani yumurtalarını alabilmek için. Bu hayvanımızı da bir uçurmuştuk. Sağ ayağında hafif bir e, topallama olmuştu. Şimdi bayağı bir iyileşme şey oldu. Hiç şey olmasa da damızlık kullanacağız. Ee, iyi bir hayvanlarımızdan gelen bir hayvan. Bayağı bayağı bir düzeldi. Diyeceğim o şekilde. Burada da yine şöyle bir horozumuz var. Onu ben şöyle bir dışarıya alayım. Yani bu çok beğendiğimiz bir hayvanımız. Gel, gel oğlum. Gel oğlum bakalım. Evet arkadaşlar. Bu da çok beğendiğimiz bir hayvanımız. Yavaş yavaş e, güzellik yarışlarına hazırlıyorum bunu. Geç, geç başladık bunu ama e, çok mükemmel. Beğendirdi kendini. Çok sistemli, çift taraflı. Evet, boynu da bayağı olmaya başlamış. Evet, şöyle yerine koyalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Ramazan'da Ramazan videosu arkadaşlar izlesinler. Halis ben yoruldum, sen hayvanlara bakmadın. Gözünle baktın değil mi sen? Ne oldu, sen kime kızdın, abine mi?
Susadı susadı.
Susadın mı?
Hadi götür hemen annenin yanına.
Suyumuz var, öp bakayım dedi şuradan bir. Buradan da öp. Oo. Hadi ben sana şimdi buradan su vereyim. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Oo. Buyurun efendim. Sen de istiyor musun? Al bakalım sana da su. Evet, burada da kışın açamıyorsun. Ver ben açayım dedeme suyu. Ha, ufağı var. Ufağını mı açayım sana bunu ha? Ufağı açayım değil mi dede? Hadi bakalım. Al bakalım. Al bakalım dede.
Evet. Şöyle arkadaşlar da bu arkadaşlar da Ramazan'da vakit geçirmek için gelmişler.
Aynen.
Evet evet.
Ee, videoyu da sonlandıralım. Yani bu Ramazan'da ufak bir çıtır video yaptık. İnşallah havalar ısındı. Bundan sonra başka yerlere gidip güzel videolar çekeceğiz.
Aynen.
Sağlıcakla kalın. Ramazanınız hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı
Hayırlı
Bereketli olsun.
Ramazanlar herkese.
Ramazanlar herkese.